Evet, bu bölümün, e, bu bölümde öğrendiğimiz vuruşla ilgili öğreneceğimiz ilk türkümüz Bitlis'te Beş Minare adlı bilindik bir türkü. Yavaş çalacağız. Burada dikkat etmemiz gereken şey, e, hemen donanıma baktığımızda si bemol ve do diyezi görüyoruz. Yani si bemolü biliyoruz. E, perdenin, bağlamamızın si'nin en yukarısındaki perde. Do diyez de re'nin hemen bir üstündeki perde. Vuruşumuzu biliyoruz. Parmak numaralarımız da belli. Türkümüz şu şekilde olmalı.